Ayarlayacağım değil mi? Böyle bir şey yapıyoruz.
Evet. Hem kendine hem filmine.
Hem kendime hem filmime. Ee, Ben Türkçe öğretmeniyim. Bir kere iletişimim çok iyidir benim her şeyden önce. Alan değiştirdim. Sinema üzerine yüksek lisans yapıyorum. Sinema alanında gerçekten iyi bir sinefilim. Çok okuyorum, çok yazıyorum. Ee, öykülerim var, kısa öykülerim var, şiirlerim var. Beşinci kitabım çıkacak inşallah. Onun dışında çok heyecanlıyım. Ee, benim bir romanım var, iki yüz elli sayfalık. Daha yayımlanmadı ama yayımlanacak. Romanımın e, ilk sahnesini kısa filme çevirmek istiyorum. Ee, orada bir kadın var, ee, bir otel odasında geçiyor olay. Kadın var ama bir tane kadın var ama iki tane kadın var. Kadın biraz şizofrenik bir tip. Kadının e, içinde bir kişilik daha var, kendisiyle konuşuyor. Yani ilk sahnede, romanın ilk sahnesinde kadın kendisiyle konuşuyor. Ama bu kadar basit değil. Kadın kendisiyle konuşurken e, aynı zamanda hayat hakkında çok ciddi bir farkındalık oluşmasını sağlıyor. Kendisini ve hayatı sorgularken, karşısında kendisiyle konuşurken bizim de hayatı o ilk sahnede ciddi derecede fark etmemizi sağlıyor. Ee, tabii ben bu arada kısa filmin içerisine bir üst kurmaca da koymak istiyorum. Hmm, kendimi de yazar olarak kendimi de koymak istiyorum. Ee, benimle birlikte e, o romanı yazdığım, o romanın, benim yazdığım o romanın e, bir şekilde o filmin ilk sahnesi olduğunu da işin içine katmak istiyorum. Yani yazar aslında o iki tane e, yazar, oyuncu kadın ve kadının içindeki diğer kadın, biz üç tane kadını aynı odanın içerisinde çekeceğim. Bir yandan ben anlatacağım, bir yandan oyuncu kadın anlatacak, bir yandan da onun içindeki kadın ona karşılık verecek. Yer yer ikisi bana karşılık verecek.
Böyle bir film var.
Var mı öyle bir film? <laughs> Varsa harika, ben geç kaldım o zaman.
Evet.
Bu böyle bir kısa filmim olsun istiyorum. Bunu senaryoya aktaracağım ve inşallah bu gerçekleşecek diye.
Kim oynayacak ve bütçeniz nedir?
Eh, kim oynayacak, bütçem nedir? Buna bütçe ne olabilir? Çok ciddi bir bütçeye ihtiyaç yok. Benim sadece daha önce gerçekten yaşadığım bir sahne var. O otele ihtiyacım var. E, oynayacak kişi de kız kardeşim. Çünkü o şizofrenik kadınlardan biri o, biri de benim. E, o iki de aslında tek kadın ama o kadınlardan biri benim, biri o. Yazar zaten benim. E, o yüzden oyuncuya da ihtiyacımız yok. Aslında orada sadece ikimizin tiradı çok önemli olacak. Ciddi derecede bir hayat farkındalığı sağlayacak. Sadece bir kaleye bakan bir otel lazım bize. E, o otel de aslında var ama gidip tekrar o oteli geri orada bu kaldığı yerde bulabilir miyiz bilmiyorum. Ona benzer bir otel bulun.
Hangi şehir?
E, otel şeyde, Niğde'de.
Niğde'de.
Kaleye karşı bir otel.
Avanos.
Ee, yok, çok küçük, çok basit bir otel aslında.
Hmm.
Teras Otel. O aynı zamanda benim romanımın adı da Teras Otel dokuz numara. Kaldığımız oda bile gerçek. Böyle gerçek bir hikayem var ama bu <laughs> tabii şey yapılabilir mi? Bu şeye e, çekilebilir mi, aktarılabilir mi? Bunu çok istiyorum aslında böyle bir şey.
Her şey aktarılabilir, her şey yazılabilir.
İnşallah.
İsminizi söylemediniz.
Adım Ciwan.
Soyadınız nedir?
Ciwan Oruç.
Ee, Bundan sonra filminizi anlatırken ilk önce isminizi söyler misiniz Ciwan?
Ah, tabii <laughs> çok heyecandan unuttum.
Ee, filmin ana cümlesi İngilizler logline derler buna.
Evet, var öyle bir ana cümlem. Pek ona da girmedim.
Filmin olay örgüsü.